İyi akşamlar. RTA günlük grafik. Düşmeyen çıkmayan ise RTA. Geçen hafta bir videosunu yapmıştım. 28 Temmuz muydu acaba? 27 Temmuz muydu? Orada ilk direnç yani 24.50 daha önce gördüğü tepeden saldılar. Şu an bir destek hattında. Yani burada 20.80 alabilirsiniz. Bakın en alttaki desteği 20.80'in altında bir fiyat hareketi olursa 19.60'a doğru bir hareket görmek olası olur. Yani hassassanız eğer işleme, yani kayba bu kısa desteği takip edebilirsiniz. Şunu da söyleyeyim, yani burada 17'yi gördük dipte. Onu da günü birlik gördük. Kapanış olarak 18 altına bir kapanış vermedi bize RTA. Orası bir fırsat niteliği var ve o fırsat niteliğini bakalım bir daha değerse görürüz. Koruyor mu korumuyor mu? Onun için ama önce dediğim gibi 21.10 ve yani şöyle 21.10 değil, özür dilerim, 20.80 ve dediğim gibi 19.50 civarlarını kırması gerekiyor. Yani hem 19.50 hem 20.80'i. O yüzden buraya kadar yani oldukça iki destek noktası var. Bu destek noktalarına göre bir strateji oluşturulabilir. Yukarı mı? Yani hafif hafif bir yukarı var. Yani şöyle bir trend çizebilirsiniz. Ve şu trend çizgisini de takip edebilirsiniz ki bu da zaten 20.80'e denk geliyor, onu da söyleyeyim. Yani 50 ortalamasına aynı alana geliyor. Kırılırsa bu trend kırılmış oluyor. Bu kısa trend Haziran'dan bu yana olan bir trend bu. Bu trendi takip etmek lazım. Yukarıda en kısa vadede şeye takıldı. 24'e takıldı. Ya çabuk geliyor, çabuk gidiyor ondan sonra. Yani böyle bir sorun var arkadaşlar. RTA çok volatil bir senet. Alıyorlar, bir götürüyorlar %5, 10, bir götürüyorlar bir daha ertesi gün bir şey. Ertesi gün bir açıyorlar yukarı, gene diyorsunuz ki tavan mı olacak, ne oluyor falan. Hop oradan dağıtıveriyorlar. Yani öyle çok kolay hareket ediyor. Çok volatil hareket ediyor. Bu sorun yani açıkçası büyük bir sorun. Bu volatilite bitse daha iyi olur. Güven vermez abi yani. Şimdi adam bunu aldı atıyorum. Yani şimdi yukarıda kalan vardır. Onlar için söylemiyorum ben bunu. Ama sallıyorum 20'de maliyetlendi piyasa. Giriyor. Küçük yatırımcılar giriyor. Günlük traderlar giriyor. Şunlar bunlar giriyor senede. Şimdi geldiği zaman dirence hemen bakıyor herif. Yani gün içinde koyuyor. Atıyorum. Burada 24'e gelmiş. Çok kısa vade hareket eden adam 1 lira marj koyar. Atıyorum 1,5 lira marj koyar. Değil mi? Orada verir gider. Niye? Hep satıyorlar. Yani sorun bu. Açıkçası bu dirençlerin geçilememesi büyük sorun. Ve bence 26'nın burada geçilmesi lazım ki böyle artık yukarı doğru biraz daha 20-30'lara doğru bir hareket görme ihtimalimiz artsın. Ki 26 geçilirse zaten çok büyük ihtimal 28.84 ve üstüne doğru bir hareket görülebilir. Ya 51 RSI yani kendi ortalamasının üstünde mi altında mı? Altında. Ya bir tık da çok önemli değil. Kendi ortalamasının bir tık altında, bir puan kadar altında. Bir denge işaret ediyordu. Alıcılar satıcılar başa başlıyor. RSI böyle MACD'ye bakıyoruz.
Yani kesmemiş ama aşağı yönlü. Hani çok histogramda küçülmüş. Tabii şu çekilme göstergeleri de tedirgin bir konuma getirmiş. Büyük bir şu an birkaç gündür en azından aşağı yönlü hareketine büyük bir hacim eşlik etmemiş. O olumlu. Büyük bir hacimle düşmemesi. Yani şurayı söylemiyorum. 27 Temmuz'u ve 28 Temmuz'u söylemiyorum. 28 Temmuz'daki kapanıştan sonra bakın 22, 21.90, 21.80 kapanışından sonra şu görüyorsunuz 20.80'e doğru giden bu hareket çok hacimsiz. Bu en azından şu an için istekli bir satıcı yok diyor bize. En kısa vade için konuşuyorum. Trend tutarsa taşıdıkça yukarı dipler. Tabi 24 geçilirse de biraz daha sıçrama beklenebilir. Onun için bu kırmızı trend yukarıda, yukarı doğru, aşağıda, yukarı doğru da 24 lirayı takip edebilirsiniz. Herkese iyi akşamlar.